Hepinize merhaba gençler. Ben Yusuf. Bugün Mario Forever Roman Worlds World beşi yirmi ikinci denemede geçmeye çalışacağız. Oğlum ne yaparsam yapayım bir türlü geçemiyorum şu World beşi ya. Huu, tamam. Hele bir düşseydin dünyanın kaç bucak olduğunu gösterirdim sana. Zaten checkpoint'e kadar çok bir şey yok da. Ondan sonrası insanı delirtiyor. Hua! Bak oğlum bak, niye zıplamıyorsun? Dakika bir gol bir ya. Hele bir yine zıplama da gör. Güzel. Bu kısım çok gıcık ya. Sakın atma, sakın atma, sakın atma. Lülülülülü, tamam. Pis yapacak. Hop. Lülülülülü, tamam. Ulan cak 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 cak. Ulan var ya, bu cak caklar da ayrı bir bela ya. Geldik şu, geldik bu bölümdeki en nefret ettiğim yere. Up, güzel. Sakın çıkma. Heh, en nefret ettiğim yer burası işte gençler. Ya boşuna demiyorum en nefret ettiğim yer diye ya. Hayvan oğlu hayvanın çocuğu. Bu, bu da kaçıncı ölüşüm ya. Anca sadece burada ölürsün. Bok oğlu bok ya. Uf. İyi düşmedi. Ya oğlum ya. Öf, öf. Ulan bulut bir. Vay, bıktım ben bu beş iki denen çirkef bölümden ya. Niye atmadı bu?
Hop. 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 Hay. Güzel, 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 çok güzel, çok güzel. Aa! Ulan var ya, şurayı niye bor koyuyorsunuz? Gözünüzü seveyim ya. Yok ya da gözünüzü sevmeyeyim. Gözünüzü kanattığım diyeyim ben buna. Ulan az kalsın düşüyordu ha. Uf güzel. O tamam. Hop. Uf güzel. Ucuz yırttım ha. Hoppa! <laughs> Oğlum çok güzel getirdim ha. O değil de geçer miyim bilmem ya. Ne şu defalarca öldüğüm yere geliyorum çünkü. Of of. Ulan cak cak. Düşme sakın. Düşme sakın. Güzel. Şunun gitmesini bekleyeceğim önce. Güzel. Güzel, çok güzel. Hop. Ama son yerde sakın düşme. Çok güzel be. Uh. Yalnız daha bir de beş üç var ya. beş üç beş üçten de ölesiye nefret ediyorum. Var ya, var ya normal Mario Forever'daki sekiz üç mü yoksa buradaki beş üç mü diye soracak olursak ya gençler, ben kesinlikle bu beş üç derdim. O kadar zor ki. Şu anda ateşe ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Zaten bir güçlendiricim var çünkü. Beetroot yani. Niye bu kadar yavaş çalışmaya başladı bu? Hu! Güzel. İyi yırttım ha. Hayır, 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 yetişemeyeceğim, hayır! Abi daha dakika bir gol bir ya. Zaten beş üçte elli kere ölüyorum, sonra da pıt. Sonuca bak. Oğlum senin yapacağın işe de tamam.
Uf, el bir değseydin eğer. Huu, güzel. Koştur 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 koştur. Oğlum yetişemeyecek ya. Şimdi yine burada durmasını bekle dur. Oğlum iyi de checkpoint alsam ne altı olacak? Sıfır canım var. Lülülülülü. Uf, güzel. İyi yırttım ama şimdi ne halt olacak? Sıfır canım var. Git şuradan. Aa! Oğlum zaten bir halt olmayacak dedim ya, olmadı zaten. Checkpoint'e gelirken öldüm bu sefer de ya. Şu anda hiç kredi hakkım gitmedi. Geçen geçenki deneme videosu ne kadar boş yerde ölsem bile. Oğlum var ya, diğer dünyada da ben bu kadar zorlanacaksam ben bırakırım oyunu ya. Dediğim gibi, dediğim gibi gençler böyle gidecekse ben oyunu bırakırım. Gidelim başka bir Mario oyunu oynarım. Zaten sonra da Mario Forever'da Minus Worlds çekmeyi düşünüyorum ben. Eksi dünyalar yani. Oğlum konsantrem bozuldu burada da ya. Tabii gençler Minus Worlds'ün de çok kolay olduğunu söyleyemeyeceğim. Orası da bayağı bir zor. Zaten Mario Forever'da zor olmayan bir oyun mu var? Roman Worlds'un pisliği yetiyor zaten. Bir de Minus Worlds var. Aaaa! Bu arada hep şu checkpoint'e gelmeden önce burada ölüyorum ya. Asıl en zor yeri başı diyorum ya bazen. Dediğim yer burası aslında. Şu platformdan platformu tutturmaya çalıştığım yer. Oğlum beş üçü niye bu kadar zor yaptınız? Gözünüzü seveyim ya. Hop. Aa! Abi çok yaklaşmıştım ya.
Oğlum niye buraya cak cak koyuyorsunuz ya? Ah! Oğlum ne biçim ölüyorum ya? Kafamı kaldırdım salak gibi. Var ya, hayatımda bu kadar zor bir oyun gördüğümü sanmıyorum yeminle. Bu kadar çok oyun oynadım ama hiçbiri beni bu kadar çok çıldırtmadı ve delirtmedi ya. Ah! Oğlum senin ağzına tükürdüğümün on dakika uyarısına da. Oğlum zaten ne alt olacaktı ki? Canlarım da bitmişti daha checkpoint'e gelmeden. Az kalsın şey yapıyordum ha. Hu, çok güzel. Hop. Hop. Aa! Oğlum bu sev bu seviyenin süresi kaç saniye ya? Şurayı bir renkleştireyim de. Güzel bak, üç yüz altmış saniye değilmiş önceki diğer seviyeler gibi ama bu da bayağı zor ya. Hop. Aa! Ha, dört yüz elli saniyeymiş, tamam. Gerçi saniye mi bu bilmiyorum ama farklı bir birim galiba. Şuna bakın, jet gibi gidiyor. Normal saniye gibi gitmiyor ya. Bunun birimi iki şeyli olunca bir saniye oluyor galiba. Oradan bu dört yüz elli dedikleri şey mi oluyor? iki yüz yirmi beş mi oluyor? Ah! Oğlum bu sefer de konuşurken şey yapamadım ya. Güzel.
Ah! Saçma sapan yerde ölüp ölüp duruyor ya. En azından bir canım oldu ama yine bir halt olur mu bilmem. Ah! Erken davrandım bu sefer de ya. Diğerinde beş ikide bu kadar kötü oynamama rağmen beş üçte checkpoint'e gelebilmiştim ama bunun da checkpoint'e gelemedim bir türlü ya. Ah! Şuradan dikeyi niye değiyorsun? Bok oğlu bak. Al. Son kredimi de kullandım ya. Bu kadar gıcık bir oyun daha yok ya. Gerçekten yok. Var ya, Cuphead'i bile geçmiş olsa gerek bu ya. Yok, Cuphead değil. Clash Royale var ya hani, Clash Royale. Bir ara herkesin çok sevdiği bir oyun. O dedikleri Clash Royale oyunu da bayağı bir değişmiş gençler. Gerizekalı Jack Jack. Ne diyordum en son? Clash Royale oyunu bayağı bir değişmiş demiş diyordum gençler. Oyun bayağı bir zorlaşmış yani. Bak şimdi. Bu ne lan? En başta niye getiriyorsun adamı? Hayvan oğlu hayvan. Ne diyordum en son? Ha, Clash Royale var ya hani gençler, oyun bayağı bir zorlaşmış, değişmiş yani. Ama yine de Roman Worlds'un tırnağı bile olamaz orası geçsin. Çünkü Roman Worlds'un dünyalarına ve seviyelerine bak. Ah! Kafasına tükürdüğümün herifi ya. Ah! Gerizekalı Jack Jack, nereye atıyorsun?
Hop güm. Kedi oğlu bir fare tuttu ha. Uf. Sakın değme. Sakın değme, sakın değme. Abi. Hayır. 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 Aa! Abi ya. Oğlum sinirimden gülüyorum artık ya. Ömrümde bu kadar zor oyun gördüm, hatırlamıyorum. Tövbe yarabbim. İyi bari bak, en azından paraları çok koymuşlar ya, bu da iyi. Pataküte pat. Hop. Vay! Çok acele ediyorum ya. Rürürürürü. Roman Worlds'un zıkkımının kökünün bilmem nesi. Allah'ım neler diyorum ben ya. Çık oğlum çık. Boş boş işlerle uğraşıyorum ya. Ya antivirüs bir gola git ya. Zaten yeterince sinirim tepemde bu oyun yüzünden. Neyse gençler, bugünlük videomuzun da sonuna geldik. İnşallah hoşunuza gitmiştir. İzlediyseniz eğer teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarla görüşürüz. Bay bay. Kanalımdaki video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu şekilde videolarımdan daha az haberdar olabilirsiniz.